Yiğit.
Allah kahretsin.
Yiğit, inanamıyorum. Yiğit.
Sakinleştirici verdik. Bu geceyi yarı uykuda geçirir. Zaten sürekli olarak tansiyonunu kontrol edeceğiz, merak etmeyin.
Evet. Evet.
İclal. Kabus mu görüyorsun İclal'im?
Evet Yiğit. Evet.
İclal ne diyorsun yavrum?
Teyze. Tekne. Yiğit'in teknesi patlamış.
Yiğit öldü.
yirmi saniye. Belki de on, on saniye. Saniyeler önce bu tekneden inmiş olmasaydık belki de şimdi bizim parçalarımızı toplayacaktınız. Bakın, ben düşmanlarımı çok iyi tanıyorum. Siz de iyi tanıyorsunuz. Şimdi bana onların isimlerini tek tek...
Yiğit Bey lütfen sakin olun. İncelemeler bir bitsin. Henüz ne olduğunu bilmiyoruz.
Adamlar teknemi havaya uçurmuş, sakin olmaktan bahsediyorsunuz. Ya makine falan çalışmıyordu. Elektrik, gaz, hiçbir şey yoktu. Şu, şu parçalara bakın. Ya söylüyorum, saniyeler önce inmiş olmasaydık.
Hanımefendi olay alındığında sizle beraber miydi?
Hanımefendinin bu işle bir alakası yok. Hem zaten çok korktu, panik yaptı. Sizden rica etsem onu bir ek potosuyla evine kadar bırakır mısınız?
Tabii tabii.
Teşekkür ederim. Hadi Nur. Ekip otosuyla eve gideceksin.
Hayır, ben seni burada bırakmam.
Ne olur Nur yapma. Bak sen buradayken kafamı toparlayamıyorum. Hem yapacak bir işin yok. Görüyorsun. Polisler işini yapacak. Ben de sonucu bekleyeceğim.
Hani bütün düşmanların içerideydi. Hani her şey bitmişti artık. Şu halimize bir bak. Yani sen bana İclal hastanede demesen, ben git onun yanında ol demesem, biz, biz...
Tamam sakin ol ne olur. Hadi eve git. Bir banyo yap kendine gel. Beni bekle tamam mı? Ben hastanecilerin yanına gitmek zorundayım. Ama söz veriyorum. Başka hiçbir şey yapmadan direkt yanına geleceğim. Tamam mı? Hadi. Hadi. Evde görüşürüz.
Kim Yiğit? Kim yaptı bunu Yiğit?